Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar mülakatla alakalı bahsedeceğiz. Mülakatla alakalı konulardan bahsedeceğiz. Yorumlara sıkça sorular geliyor hocam, işte mülakat 45 dakikalık mı olur, mülakat olur mu, mülakat olmaz mı diye. Ben de bu gelen sorular neticesinde kişisel yorumlarımı söylemek istiyorum. Tabii ki tek tek herkese yorum yapamıyorum değerli arkadaşlar. Çünkü çok şu yorum geliyor. <clears throat> Sadece o gün çektiğim video ile alakalı değil. Yani neredeyse her gün video çekmeye çalışıyoruz ve bugün çektiğim videoya ya da 3 gün önceki çektiğim videoya da aynı soru gelince bu içeriği biraz çekme ve paylaşma gereksinimde bulundum. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii ki mülakat önce kişisel yorumdan ziyade açıklamalara bakalım. Milli Eğitim Bakanı gittiği işte bu öğretmenler odası toplantılarında ya da gittiği toplantılarda ya da yaptığı konuşmalarda, katıldığı programlarda mülakata yönelik sorulan sorulara mülakat tabii ki olacak. Mülakat işte olmazsa olmaz, mülakatı mülakat gibi yapacağız gibi söylemlerde hep bulundu. Ama hiçbir zaman mülakat olmayacak, mülakat kalkacak demedi değerli arkadaşlar. Tek bir hususu belirtmedi, mülakatın nasıl olacağını. Çok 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 öncesinde mülakatla alakalı konuşmuştu. Mülakat işte 45 dakikalık süreçler halinde, işte kamera kaydı vesaire falan olacak gibisinden ve bu mülakat da işte komple tüm sınavın %50'sini kapsayacak diye açıklamada bulunmuştu. Ama son zamanlarda bu yeni mülakat sistemiyle alakalı açıklamalar yok. Bununla alakalı çalışmalar da yok gördüğüm kadarıyla. Yani tabii ki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Açıklamalar bizim için çok önemli. Ne olup ne biteceği çok önemli tabii ki. Çokça soruyorsunuz mülakat kalkacak mı diye. Benim kişisel nezdimde tabii mülakat kalkması temennimdir. Lakin açıklamalara bakacak olursak mülakat kalkmayacak gibi gözüküyor. Lakin eğer nasıl olacak gibi sorarsanız da büyük ihtimalle 45 dakikalık gibi bir mülakat işin içine girilmeyecekler. Hem seçim öncesi eğer yapılacaksa bu atama süreci kılavuzu yayınlanacaksa atamadan seçimden önce. Dediğim gibi 45 dakikalık mülakat olayına girmeyeceklerdir. Çünkü çok fazla tepki gördü. Eğer bunda diretirlerse de bunu bundan sonraki atamalarda yapabilirler değerli arkadaşlar. Tabii ki o zamana kadar her şey değişiyor. Neler değişir, neler kalır. Bunu bilmiyoruz. Bunu bekleyip göreceğiz. Ama benim kişisel kanaatim mülakat olacaktır. Ama yeni sistemle değil, eski sistemle puanı yuvarlama usulü olabilir. Bakın olabilir diyorum. Olacak demiyorum. Olabilir diyorum. Bu benim kişisel yorumumdur. Tabii bu benim yaptığım yoruma kızanlar olabilir, sevinenler olabilir, bizi eleştirenler olabilir. Bana kişisel yorumumu sorduğunuz için ben bu videoyu çekiyorum. Ve kişisel kanaatim de bu şekildedir değerli arkadaşlar. Dediğim gibi son olarak toparlayacak olursak da mülakatın olmasını %90 bekliyorum.
Yeni sistemle mi, eski sistemle mi devam edecek diye de soran olursa da 45 dakikalık sistemle ben olacağını düşünmüyorum. Çünkü eğer Şubat'ta göreve başlama olacaksa eğer bu yetişmez. Ama derlerse ki biz işte bir dahaki sene Eylül'de görevi başlatacağız, o zaman 45 dakikalık da yapabilirler. Bu da belli olmaz. Yani bekleyip göreceğiz mülakatın nasıl olacağına, nasıl biteceğine dair gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Dediğim gibi yılbaşına kadar aslında bir haber bekliyordum. Yani yılbaşına da burada ne kadar kaldı zaten. Büyük ihtimalle bu süreç yılbaşından sonraya kalabilir ama bu hafta da bir açıklama bekliyorum. Yani belli olmaz, bir kılavuz belki yayınlanabilir. Göreceğiz bakalım. Aniden bir bakmışız sayılar belli olmuş, kılavuz yayınlanmış. Bir sürpriz gelebilir ama yılbaşından önce mi olur sonra mı olur bunu bekleyip göreceğiz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi mülakatla alakalı bana çok kez sorular geliyordu. Benim yorumlarım nedir? Tabii ki bu yorumlarım zaman geçtikçe değişebilir. Çünkü açıklamalara göre ve var olan durumlara göre bizim de fikirlerimiz değişiyor. Şöyle olabilir, böyle olabilir diye. Çünkü mülakatla alakalı onlarca kez video çektim ve birbirinden farklı <laughs> yorumlar yaptım. Çünkü yapılan açıklamaya göre benim yorumum da değişiyor. Açıklama kalkacak gibi oluyor. Biz diyoruz ki kalkacak herhalde. Diğer açıklamaya bakıyoruz ki yok, diretiyorlar mülakatı. Bizim de yorumumuz değişiyor ister istemez değerli arkadaşlar. Tabii ki zaman geçtikçe sabırlar tükeniyor. Dediğim gibi bu süreçte temkinli davranmakta fayda var. Nasıl olup nasıl biteceğine dair net bir açıklama gelmedi hala. Eğer net bir açıklama gelirse herkes rahat bir nefes alır. Umarım rahat bir nefes alacağı bir açıklama olur. Diyerekten mülakatla alakalı söyleyeceklerim bu kadar değerli arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.